Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür diyelim. İyiyim arkadaşlar. Rabbim bugünlerimizden hiçbirimizi geri koymasın. Daha daha güzel, çok güzel günler görelim İnşallah arkadaşlar. Şimdi videomun konusuna geçiyorum. Zaten videonun ne olduğunu görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, şimdi uzun süredir bunu temizlemiyorum ve kirletiyorum. Bakın bilerek yapıyorum. Sonra beni linçlemeyin lütfen. Çünkü temiz yeri herkes temizler arkadaşlar. Temiz yeri temizlemek gayet kolaydır. Ama önemli olan bu şekilde kirli yerleri temizlemek. Bakın şurada kireçlerim kalıplaştı. Bakın burada sarı sarı, şöyle yakınlaştırayım. Bakın kirler mevcut. Görmüş olduğunuz gibi gayet de yoğun görünüyor. Hatta kamerada biraz daha böyle açık görünüyor. Aslında daha koyu arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın gördünüz mü? Böyle hani siyim siyim böyle sararmalar, kararmalar mevcut. Bu tuvalet taşına ne yapmamız gerekiyor? Şimdi ilk öncelikle benim uygulayacağım yer, ilk uygulamam gereken yer şu arkadaşlar, suyun olduğu kısım. Bakın orada kireç mevcut ya. Şöyle göstereyim. Bakın buralarda da tabakalaşmış halde bir kireçler mevcut. <clears throat> Öncelikle bunu temizlemem gerekiyor. Çünkü diğer deterjanla karşılaştırmayacağım. Ne kullanacağım? Şöyle göstereyim size. Kireç çözücüyü kullanacağız mutlaka. Çünkü buralarda bakteri çok fazla ürüyor arkadaşlar. Yani bir evde en çok banyo ve tuvalette bakteri ürer arkadaşlar. En çok da mikrobu buralardan kaparız. O yüzden ne yapıyoruz? Buraya kimyasal mecbur kullanıyorum. Ve arkasından da sadece şunu kullanacağım arkadaşlar. Bu yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi uygulamam gereken yer ilk önce şu. Bakın parlatıcıyı, parlatıcı diyorum pardon, kireç çözücüyü şöyle döküyorum. Şimdi ben bu suyu boşaltmadım arkadaşlar. Şimdi o orada bekleye dursun biraz. <clears throat> Ben bu suyu boşaltmadım ama sizin dediğim gibi bakın her videomda söylüyorum gerçekten. Burada çok fazla kireç tabakası varsa, hani böyle katılaşmış artık böyle hani fazla fazla olur ya, hani dökersiniz kireç çözülmez falan. Bu suyu mutlaka çekiyorsunuz arkadaşlar. Kullanmadığınız bir sünger ile bu suyu çekin. Buradaki suyu tamamen bitirin ve oraya o su yerine şöyle kireç çözücüyü dökün arkadaşlar. O oradaki kireçler çözülene kadar aynı işlemi yapın. Suyunuzu çekin, kireç çözücü dökün. Suyu çekin, kireç çözücü dökün. Fırçalayın ki o kireçler orada bir çözülsün öncelikle. Ondan sonrasında zaten bu genel temizliği yaparız, sıkıntı değil. Ama dediğim gibi kalıplaşmış kireciniz varsa bu kısımda mutlaka tekrar tekrar yapın. Yoksa başka türlü o kireç geçmez arkadaşlar.
Ki zaten ben klozette en sevmediğim şey buradaki kireçtir. Yani sevmiyorum arkadaşlar. Nefret ediyorum o görüntüden. Hani zaten çoğu ev hanımları da benimle aynı fikirdedir diye düşünüyorum. Şimdi bu burada biraz bekledi. Bakın şöyle fırça ile ben şöyle karıştıracağım. Hani kenarını, dibini şöyle iyice karıştıracağım. Hani bekletebildiğim kadar beklettim arkadaşlar. Bakın ben burada kireç tutturmuyorum kesinlikle. Sevmiyorum da. Sırf size göstermek için, yani biraz da aslında ben bu kadar bile durdurmam yani. Sırf size göstermek için bu şekilde beklettim. Bakın. Şuraları hiç yapmıyorum bile. Bakın oraları sadece parlatıcı ile temizleyeceğim. Oralara hiç kireç çözücü değdirmiyorum arkadaşlar. Buradaki şöyle kireçleri iyice fırçalıyorum, temizliyorum fırça yardımı ile. Daha sonrasında bir suyunu vereceğim ve klozetin dış temizliğinin şeyini yapacağım arkadaşlar. Kararmış yerlerini temizleyeceğiz. Şimdi verelim bakalım suyu. Bekletmedim bile farkındaysanız. Evet, suyunu alıyor. Şimdi size bakın sonucu göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi kireçler tamamen gitti. Budur arkadaşlar, yapacağımız işlem budur gerçekten. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle parlatıcıyı alıyorum. Bakın karıştırmıyorum. Size üstüne basa basa söylüyorum. Bakın karıştırmıyorum. Yani önce şu kireç işlemini tamamlayın. Sonrasında parlatıcı veyahut daha artık hangi malzeme kullanacaksanız onu dökün arkadaşlar. Çünkü parlatıcı ile veyahut da başka malzeme ile kireç çözücü karıştığı zaman ne oluyor? Çok felaket bir koku veriyor ve o gerçekten ciğerlere, nefese çok şiddetli bir şekilde zarar veriyor. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Hemen gitti. Hemen hemen, yani bu parlatıcı olsun. Gerçekten hiç temizlik dert değil. Çok kolay bir şekilde de temizleniyor görmüş olduğunuz gibi. Zaten parlatıcının da bir köpürme özelliği var. Hemen anında köpürüyor. Yani başka da bir işlem yapmadım. Şu dip kısımları özellikle iyice temizlememiz gerekiyor. Bakın tamamen.
Sadece parlatıcı kullanıyorum. Başka hiçbir şey kullanmıyorum. Sizin elinizde hangi ürün varsa onu kullanabilirsiniz. Mavi güç kullanabilirsiniz. O da çok güzel arkadaşlar. O da etkili. Onu da kullanabilirsiniz. Ama ben parlatıcıyı tercih ediyorum. Şimdi bir suyunu vereceğim. Evet. Bakın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şuralarda hiçbir şey kalmadı. Şu an yanıma sünger almadım. Bir sünger alsaydım aslında şu kenarları temizlerdim. Şu kısımları da şöyle peçete ile sileyim ki orada iz leke bırakmasın. Dilerseniz arkadaşlar bu şuralar var ya, buralara da peçete tıkayabilirsiniz. Yani peçete atabilirsiniz. Yani şu kısımlara peçeteleri bu şekilde yerleştirin. Kireçlerin, pisliklerin temizlenmesi için bakın size şöyle göstereyim ben. Şöyle peçeteleri yerleştirin buralara. Arkasından da parlatıcı veyahut da kireç çözücüyü sıkın. Burada beklesin mesela. O şekilde de temizleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ben size şu an sadece göstermek için çekiyorum ve oldukça da gerçekten kir çıkıyor. Ve ben ne yapacağım? Şu diplere tekrar bir sıkıyorum parlatıcımı. Şöyle kenarları iyice temizlemeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik size göstermek istediğim bu kadar. Yani dediğim gibi sadece parlatıcı ile bakın şu tuvalet taşında oluşan sararmalar, kararmalar gerçekten gitti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bakın yakınlaştırıyorum. Gerçekten mükemmeldi, temizlendi. Suyunu da verdim mi tamamdır bu iş. Evet. Tamamen temizlendi arkadaşlar. Bakın ne kireç kaldı, ne sararma kaldı, ne de kararma kaldı. Hiçbir şekilde pislik kalmadı ve tertemiz oldu arkadaşlar. Zaten detaylı temizliğini de ben video sonrasında yapacağım. Önemli olan şu kireç yerinin temizliğiydi benim için önemli. Evet, şimdilik ben burada videomu sonlandırıyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorumlarda buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.